Nihayet tanışabildik Mesut kardeş.
Ne zaman kardeş olduk?
İkimizin de nereden geldiği belli değil mi? Öyle deme. Çok ortak arkadaşımız var. Gel bir daha düşün.
Tamam lan uzatma. Kızı dedesine götüreceğim. Sen de defolup gideceksin.
Anlamadım.
Eğer Elif'i bırakırsan kaçmana izin veririm.
<laughs> Sen bana izin vereceksin ha?
Yukarısı temiz.
Vereceksin ha? Ulan benim arkamda devlet var devlet. Sen kimsin? Şu an canını almam 2 saniye. Üstelik yürüyüp giderim. Bırak hapsi, karakola bile çekemezsiniz beni.
2 saniye ha. Nasıl olacak o?
Bektaş'la bir anlaşma yaptık. Kardeşini vuran polisi öldüreceğime söz verdim. O yüzden buradasın.
Uzak ha. Helal olsun. İyi parayı anlaştın mı bari?
Fena değil.
Hı. Ya keskin nişancılar?
Ne?
Onlara kaç para verdin?
Hemen o elini tetikten çek. Çevirme kafanı. Bırak tüfeği. Bırak.
Arkadaşın aklını kullandı. Sen de salaklık yapma, bırak elindekini. Nişancı bir etkisiz.
Nişancı iki etkisiz.
Bu kadar. Hadi şimdi konuş bakalım.
Dur biraz. Dur. İndir şunu anlaşalım.
Gel lan oradan.
Çok param var Mesut.
Geri çekil.
Aptal olma. Çok param var.
Kaldır lan ellerini. Kaldır. Ver silahını, ver.
Baba ne oluyor?
Bin arabaya, çıkma. Arabaya bin çabuk.
Haysiyetsiz.
Bin arabaya.
Kızımı mahvettin.
Dede yapma.
Torunumu bana düşman et. Gözünü içimize, başımıza, canımıza virüs soktun.
Dede bırak babamı.
Kovdun lan senden.
Dede bırak yapma.
Git. Sen nasıl kandın bu herife ha? Nasıl kandın?
Babam o benim babam.
Köpek.
Şş, dur lan, dur, dur, dur.
Oflar.
Bırak, bırak.
Oflar.
Bırak, sen bunu al, sen bunu al.
Oflar.
Oflas.
Ver, ver şuraya gel. Ne yaptın kızım sen ya? Gel.
Kapatma gözlerini. Kapatma gözlerini. Bırak.
Aferin güzel kızım. Aferin. Ver.
Oflas hayır.
Bırak.